Merhaba terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. on sekiz Eylül'deki Balık burcundaki ay tutulmasının etkileri için sizin adınıza niyet ederek hemen kartlarınızı çekiyorum. Bu etkiler sizin günlük hayatınız, sağlık alanınız, iş, çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız, bilinçaltı alanınız, gizli saklı şeyler, bunların açığa çıkması olabilir. Bakalım tarot hangi enerjileri sizin için bize verecek? Kartlarınızı çektim. Bu kartlarımdan da alayım. Evet, terazi, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. Hmm, çok güzel. Bakın burada iş, işinizle alakalı, mesleğiniz, yeteneklerinizle alakalı bir e, karar zamanı ve artık harekete geçme zamanı dediğiniz bir durum var. Parasal bazı mevzular söz konusu. Belki eğer siz patronlarsanız çalışanlarınızla ilgili e, para mevzuları olabilir. Çünkü e, burada ev kartı ile birlikte çıktığı için hani bir mülkün sahibi olmak, bir işin sahibi olmak gibi de düşünebilirsiniz. Çalışanlarınızla ilgili para mevzuları, tazminatlar olabilir. Ama siz bir çalışansanız e, yeni bir işe geçmek, yeni planlar, düzenlemeler yapmak, belki ücreti daha iyi olabilecek bir iş imkanının karşınıza çıkması, evinizle, ev ortamınızla ilgili bazı olayların e, gündeme gelmesi, ama burada güçlü bağlantılar var. Artık hani bir tamamlanmışlık ve e, bir mevkiye ulaşmak, olgunlaşmak, artık e, bu size zenginlik, daha iyi ücretlerin geleceği anlamına da gelir. Burada çok güzel bir şey oldu. Bir e, kişinin de desteğini alacaksınız, maddi destek.
Evet. Evinizin içinde yap- yapacağınız onarım işleri olabilir, düzenlemeler olabilir. İşte dediğim gibi ev satmak, ev almak, taşınmak durumları da söz konusu olabilir. Ama daha ziyade bu sizin sanki bir işle ilgili alanlarınız, ticaretiniz, işinizle ilgili alanları kapsıyor gibi gözüküyor. Evet, size belki de e, çok daha iyi bir gelir kapısı önünüze çıkmış olabilir. <coughs> Böyle bir teklif almış olabilirsiniz. Ve burada yıldız kartı ile birlikte çıktı. Büyük bir şans ve kadersel bir etkiyi de simgeler. İkisi yan yana, bakın, şanslı etkiler, e, parayla, maddi durum ve kaynaklarınızla ilgili kadersel bazı olaylar yaşayacağınız anlamına da gelir. Bana sanki hani bu kadar açılış çok iyi bir e, para kazanç kapısı gibi geldi. Hani kader sizi bir yere doğru böyle e, ittiriyor gibi geldi. Güzel bir teklif yani. Çok güzel bir teklif. Sanki eğer çalışansanız dediğim gibi e, daha yüksek bir ücrete başka bir yere geçmek gibi. Bakalım burada ne var? Evet. Hmm. Şimdi imparator yanında da böyle kamçı çıktı arkadaşlar. Şu anda bulunduğunuz yerdeki bir patron olabilir. Hani böyle size zorluk çıkaran, manipüle eden, e, sıkıntı çıkaran bir erkek karakter gibi çıktı. Erkek ya da kadın olması fark etmez. Burada e, zorlu koşullar alt, altında eğer çalışıyorsanız böyle manipülatif, narsist, narsizm kokan bir patron karakteri gibi, böyle hani kamçı, kamçılayarak çalıştırmak gibi yani e, böyle bir durumun da belki sonuna geldiğinizi görebiliriz. Bakın burada bir kule kartı, bu büyük bir kurum ee, ve burada da değnek kraliçesi çıktı. Bir fırsat, büyük bir kurum, büyük bir bina, yeni bir iş merkezi, daha daha iyi, daha yüce, daha yüksek bir mevki olabilir. Ee, bir kişinin yardımıyla, desteğiyle belki de böyle bir yerden teklif alıyor olabilirsiniz. Bu bir devlet kurumu da olabilir, özel bir kurum da olabilir ama e, kalabalık insanların çalıştığı büyük bir yer arkadaşlar. Yüksek bir mevki burası. Sanki şey bir eğitim kurumu gibi, bir devlet dairesi gibi e, böyle güzel bir yer.
Evet, burada hızlı gelişmeler var, haber var, iletişim söz konusu. E, gidip geleceksiniz. Belki işte burada diyeceksiniz ki ben duygularımı bir kenara bırakıp mantığımla karar almaya çalışıyorum ve harekete geçiyorum dediğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz. Hızlıca, yani gelişmeler çok hızlı, iletişim hızlı, e, anlaşmalar, sözleşmeler var arkadaşlar ve mantığınızla hareket edeceğiniz bir durum söz konusu burada. Evet, sanki burası bana bir iş değişikliği, daha yüksek bir konum, daha maddi geliri, maddi imkanları daha yüksek bir şey, iş. Bu zorba patronlardan da, zorba olanlardan da kurtulma gerekliliğini gösteriyor. Bakalım bu kartımız sizin için ne diyecek? Hemen bir kart seçelim. Aa, bakın tik tak. Artık zamanı geldi diyor. Artık e, vakit nakittir. <laughs> Zamanını boşa harcama. Zamanla yarışıyorsun. Yani bu işi yaptın yaptın. Gelen teklifleri hemen değerlendir. E, vakit geçmesin. Vakit geç olmadan e, bu işini yap diyor. Bak, zamanla yarıştığın bir durum söz konusu olacak. Arkadaşlar, zamanı da gelmiş ayrıyeten. Evet, gayet güzel. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii ki bunlar doğrusunu Yüce Yaradan bilir, Yüce Rabbim bilir. Bunlar yüksek potansiyellerdir arkadaşlar. Ve aynı zamanda e, söylemek istediğim bir şey var. Daha doğrusu kendimi ifade etmek istediğim bir şey var. Bu dünyada ve Türkiye'de yaşanan bu çocuk katliamları, ölümleriyle ilgili, çocuk istismarlarıyla ilgili ancak bu şekilde sesimi duyurabilirim. E, dualarım onlarla birlikte. Allah onların, Allah nurunu onların üzerine akıtsın, mekanları cennet olsun. Onlar adına dua ediyorum. Gerçekten bu yitirdiğimiz çocuklarımızla alakalı. Ve dua ediyorum ki suçlular, katiller, gizlenenler, saklananlar ortaya dökülsün ve en yüksek şekilde cezalarını bulsunlar arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.